Hadi bakalım. Haydi bakalım. Şaka, internet ne kadar kötü şuna bak. Telefon internete mi geçsem ki? Telefon interneti iyi mi? Bakalım. Telefon interneti hızlı galiba. Upload'a bak. Buçuk. Bir şey burada gözüküyor mu ID falan? Bakalım. Burada ID mi yok tamam boş. Tekrarlamıyorum. Aa burada varmış. Bir şey olmaz. İnternetten bir şey olmaz. Mod ver la. Nasıl telertir? Bakalım ben bunu. İnternet bu 04 upload. Telefonun kendi interneti modelim 1-2 watt geliyor. Fark bu.
Onun için ne yapsam? Telefon netini eritir. Net ne ya? Net erince ne oluyor? Gelen chat. Sana hakkımı yiyeyim. Sen gideceğine sonra sıran mı istedi yedim. Hasan abi tanıdınız bana verin. Sıçma seni. <laughs> Ay. Ne yazıyorsunuz? Zula geçeceğim yoksa girmeyeceğim. Girmeyeceğim Çınar. Çınar. Şu an burada bak senin yine ismin gözükmüyor. Ya sen hesap açıyorsun, hesabın kapanıyor. Bu hesap da gitmiş Çınar. Sen ne yapıyorsun bu hesabı acaba? Tam kasmıyor. Senin bu niye burada isim yazmıyor? Geç. Kim bastı lan zile? Ayıp ya. Zile basılır mı hiç? Evet geldim. Bundan vereyim modu bekle. Hani modu nasıl? Ha adam ban yemiş mesela bunu. Daha mod desem hiçbir şey yaramaz. Telefon interneti iyi baksana. 2,5 upload. Aleykümselam. Hesam ki. De bak benim kanala abone bile değilsin şart o. Dur ben şart kanalına en son atarım. Emre sus lan. Bana mı dedin? Çınar ya ne yapıyor? Emre sus lan bana mı dedin diyor. Vay ya. Düzgün konuş o büyük senden. Elim ayağım titriyor lan. Yeni açtım. Heyecan yok basıyor. Nasıl lan abi?
Bir saniye bir saniye bro. Bu. Sanki bir şey almış gibi. Abi çekiliş ne zaman? <clears throat> Kaç abone, dur bakayım. Ben şuraya yazam mı ya? Ne teklem şuraya da. Şimdi herkes sormasın. Şuraya yazam. Metin neydi? Dur kaç abone? 150 160 abone ne pin? Renk seçin. Arka plan saydamlık. Çok güzel oldu böyle. Üf üf ne güzel duruyor lan. Aha, küçülecek şunu ya. Daha da küçülmüyor. Küçül lan küçül. Heh. Tamamdır. Yazdım oraya. Çekilişin oldu. 160 abone pin. Kalite falan iyi da. Kötü değil. Ben kaçıyorum Egemen. Nereye kaçıyorsun? Daha bir sürü işim var. Egemen sana bir şey diyeceğim. De Çınar. Oraya yine birazdan. Yayına. Yeter Angır. Çınar söyle. Saçma sapan şey sorma da. Normal sorabilirsin. Sea aleykümselam hoş geldin. Aleykümselam hoş geldin maybe. Hoş geldin. Kalite benden kötü gözüküyor. Bakalım 144'teymiş. Egemen efendim. Ay Çınar. Efendim Reytanger. 160 abone rüyanda mı görüyor? Ne diyor lan bu? 160 abone rüyanda mı görüyor? Ya ben burada. Sen Çınar helal lan. Niye verim ben? Ben 100 abone mi vereceğim? Ta ben yapacağım böyle. Abonem geldiği zaman ben çekeceğim vereceğim hepini. Ne yapacağım? Ben gidip 100 abone mi vereyim? Bak bak çok başta ikimiz var bak. Şey yapıp başlayabilirsiniz. Bak. Buraya basıyorsunuz. Baş kolay başlatabilirsiniz. İsteyen bak. Lan. Ben bağış kim yenileyem ya. Bağış yanlış olmuş. Şu bağış şeklini ayarlayayım da.
Bir şey çıktı lan bana. Ne pis yapmış o bir de epin mi? Tüh. Olabilir. Ne yapacağım? %10 yapacak halim yok. Gelir 160 aboneye gelmesin. Kaç like vereceğim? Hep 3K. 3K. Bu. Ye, bağış ki? Of. Oy oy. Bozuk buraya. Bozuk ya. Lan. Ya doğru söylüyorsun, ben gidip 100 abone veremem. Zaten ben şu an toplam 6 yeni açtım. 6 7 7 lira vermiş olsam 6 yapayım verdim. 40 50 lirada. Ben kaç abone kazandım? Kaç abone dedim? Toplam bana gelen abone 50. 50 abone 8 yapayım verdim neredeyse. 7 8 yapayım verdim. 50 abone. Yani bir abone gelse abone gelmiyor bana. Abone gelmeden gidiyorum çekiyorum yine veriyorum. İşte. Abone gelmezse vermem. Ne basit. Yapılan bağış testi. Bağış gelmemiş lan hiç. Dur. Bağış gelmiş bana hiç. Atın bana bağış ya. Neyse, karışmasın. Ayarlar ve tercihler.
Şu Bino Game yazam şey değil mi? Bino Game'e bağış linki atar mısınız? O zaman hepini bugün vermezsin. Bak. Aha. Verir mi veremez miyim bilmiyorum. Eğer bak şöyle olursa çok kişi gelirse böyle 20 o 20 demeyeyim, 10 kişi olursa şu chatte 10 kişi 10-15 kişi olursa yazayım şifreni geri. Yok. 10 kişi falan olursak ben direkt yaparım çekilişi. Ya beklerim 15-20 dakika sonra çekerim. Siz böyle 10-15 kişi ben ne yapayım şimdi? Çekip ne işime yarayacak? Bu akşam verir misin? Yok yani yarın sabah veririm. Sen uyu git. Düzgün mü soru sorar mısın? Şu an bağış linkim nerede benim ya? Canlı yayın. Bağış linkim bulamıyorum. Lan. Lan. Benim bağış linkim o mu lan? Destekle. Dur lan. Destekle. Destekle HAPTİX. Destekle HAPTİX galiba. Bakalım olacak mı? Destek HAPTİX yazıyorum girmiyor. Nereye geliyor? Geri zekalı. He? Ben saatimi arıyorum ama. Kan o değil o canlı yayın yazınca üçüncüsün. Ya sallama ya. Oha üçüncü sırada mıyım gerçekten? İkinci sırada değilim. Sende gözüküyordur. Bakın kaçıncı sıradayım. Zula canlı yayın. Zula, YouTube'a bakayım. YouTube yok geldi. İşim gitti yine. Benim ya sen. Zula canlı yayın. Canlı yazma kaçıncı 5 6 7 10. sırada varımdır belki. Bu canlı yazınca bakalım kaçıncı sıradayım. Yokum lan. Yokum. Bu sırada yokum. Ben o da etiket koyuyorum. Hiç çıkamıyorum ben buraya. Çık. Aha, olsun. Yine çıkmışım. Burada varım. 10-15. sırada falan. Burada bir çekiş yazalım bakalım. Burada yapayım. Çekiliş. Discord'un isteğini at. Bay bay ben gidiyorum. Discord'un isteğini at. Anlamadım ama neyse boşver. Çok hızlı konuştum. Ha ha. Üçüncü sıradayım. Zula bir çekiş yazınca tamam. Sıkıntı yok. Toplam PC aleykümselam da. Toplam PC. Yeni biri geldi lan. Şimdi ben bağış kim koyayım şunun altına.
İsteyen şey bağış atabilir bana ya. Bir bağış gelse çok güzel olur be. Yok mu böyle şey <laughs> başlatacak? Bakayım sayfayı yenileyim. Discord'a gelmek isteyenler. Barkoy falan Discord'da yok mu? Discord'a gelmek isteyenler gelebilir. 4'e düştü. Yapacak bir şey yok. Lan! Bu like sayısı ne oğlum? Bu like sayısı ne? Bu like sayısı ne acaba? Düşüyorlar. Bu like sayısı ne acaba? Herkes like'lara bassın ya. Lan bu ne? No 95 abone oldu. Sanki 100 abone 95 oldu. Sanki o 20 abone değil mi işte ben? 70 aboneydim 95 oldu. Sanki böyle bir şey konuşuyorum. Tamamdır. Bak. Benim şurada bir bağış linki var. Buna basarak buraya gelerek gelip dur ekran açık değil. Buraya gelip buradan bağış. Ben kendime bağış atabilsem atamıyorum ki, baksana. Hadi 100 lira. Yok olmuyor. Lan buradayım ben, söyleyeyim ha. At Ahmet. At Barış. Ahmet. Bana video sahibi devre dışı bırakıldı. Bu ne diyor? Diğer web sitelere oynatma video sahibi devre dışı. Neyse. İnstagram burada bağış atabilir. Ben ekrana gözükmez ama ben buraya bakarım. Söylerseniz bana ben buradan okurum. Ekran gözükür bilmiyorum. Hiç denemedim. Çünkü ya hesap yok. 16 dakikadır yayındayım. Vay vay, 16 dakika. 16 dakikadır yayındayım. Ne yapalım? Muhabbet edelim. Nasıl gidiyor hayat? Hayat nasıl gidiyor be? Lan. Hayat nasıl gidiyor? Hayat iyi gidiyor. Böyle. Hayat nasıl gidiyor beyler? Kimler var bakalım. Barkay buraya bakalım. Toplam paylaşımı çıktı. Bu moderatör mü? İsim yazıyor işte. Kime alsam lan yayını? Lan bizim Next nerede lan? Nexi nerede? Nexi, Kates yok. Kates lan yayında yok. Yayına gelseler sıkıntı hiç olmayacak. Yayında yoklar. Ben yokum, yanlış gösteriyor. Evet. Kör bir arkadaş var.
Yayına tam mı ben? Yayına gelmiyorlar. Ayıp ediyorsunuz siz ya. Yayına gelmiyorsunuz. Ayıptır ya. Telefon sana çıkalım. Sarı gitmiş. Okuyor mesela biliyor musun? Sarıyor. Bugün hep veremeyeceğim galiba. Çünkü abone ne yazıyor lan burada? Discord'un seni anlat. 4'e düştü niye? Varsın. Ahmet Barış'tan yok. Kimse yok yayında. Alkışlıyoruz herkesi. Yayına gelmeyen YouTube modları alkışlıyoruz beyler. Yani kaç tane mod var? Yayında bir mod var. Nerede lan modlar? He? Nerede modlar? Nerede oğlum modlar? Nerede lan modlar? Ulan YouTube attım. Ne attım demiş. Ne isterim? Buradayım demiş. Ve bir şey mi? Bunu ben varım. Tamam varsın gözüküyor zaten orada. Ben şey yapsam ne olur ki? Uzaklaşsam. Kendi telefonu internete bağlasam kasar mı? Bu ZP de vardı ya. Dur bakayım ZP var mı? ZP varsa bir hafta siyasi çekişi yaparım. Gidelim bakayım. Bir hafta siyasi çekişi yapabilirim. Ben bir su içip gelirim. Ay. Yayın geriden geliyor, geriden geliyor, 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 gitti gidiyor. Chat okuyayım. Chat'e bir şey yazan var mı? Yazın lan chat'e. Yalancı diyor. Güncelleme güncelleniyor musun acaba? Zula, Zula. Zula mı oğlum? Zula güncelledi galiba. Yayında 10 milyar. Varsın yayında. İnternet çöktü lan. Ben ne yapacağım? Yayın açamıyorum. Hocam yayın çöküyor. İnternet gitti komple.
Aa, Nick Bot açmayı unuttum. Ben bir dahiyim. Nick Bot açmayı unuttum. Nick Bot açmayı unutmuşum. Bu ne oğlum? Gitti. Bu ne ya? Bu ne? Hero Kiran ne ya? Kullanacaksan gireyim. Oynarım da işte sonra hayvan gibi kasıyor bilgisayar. Müstesim ya, 0 yarım plat. 5 0 5 plat. Ne yazacaktım lan ben oraya? Bir bok dur. Unuttum. Unuttum oraya. Ne yazacaktım lan bu oraya? Güncelle. Sen. Heh, Emir abi gelmişti en son. Kes lan, ne yazalım? Oynayacaksan gireyim. Kes lan. Kesin lan. Emre abi de yeni izliyor. İyi. Ekran yok kaldı ya. Bu oldu. Kasıyor mu lan? Bu yayın kasıyor mu acaba? Anlayamadım. Etiketlere gel. Olduğumuz sıraya bak. Lan ben Nick Potaşmayı unuttum lan. Nick Potaş çekti. Nick Potaşmayı unutuyoruz. Nick Potaş'tan ben niye yayın açıyorum? Nick Potaş açacaksın. Buraya gelenler Zula yazacak. Çekişe katılacak. Kasayım.